Evet, Türkiye'deki bir sorun var. Adli sicili bozma konusu. Biz o kadar doğru şeyleri söylüyoruz. Ne yazık ki doğrularımız bu kadar yaygın bir şekilde yayılmıyor. Ama işverenlerin veya da bazı kişilerin söyledikleri bir yalanlar ne yazık ki neredeyse ülkenin gündemi haline geliyor. En büyük gündem bir tanesi de şu anda işçiler, işverenler işçilere şunu diyor. Eğer sen istifa etmezsen ben senin adli sicilini bozarım. Arkadaşlar, Türkiye'de Adli Sicil Kanunu 5352 sayılı kanunla düzenlenmiştir. Kanunla beraber yönetmelikler var. Özet olarak da Türkiye'de veya bir Türk vatandaşı yurt dışında da suç işlediği zaman, suçu sabitlendiği zaman hakkındaki mahkeme kararı kesinleştiği takdirde bu suçun yaptığına ilişkin adli sicil kaydına, arşivine kaydedilir. 30 yıl boyunca burada kalır. Eğer ki kişi bir suç işlemiş ancak mahkemeye gitmiş, mahkeme demiş ki bir daha sen bu suçu yapma, 5 yıl sonra bu ortada kalkar, bu olay adli sicile işlemez. Mahkemeler her zaman bunu görebilir. Bir diğer konu ise arkadaşlar, en büyük bu konu şu. İşveren bunun yapmanın tek nedeni ne biliyor musunuz? İşçinin emeğini çalmaktır. Aynı işveren dışarıda bir kişi onun bir suyunu aldığı zaman bu hırsızlık yaptı diyor. Ama aynı işveren işçinin bu hakla yalanlarla işçinin hakkını çalmayı veyahut da baskı yaparak işçinin istifa ettirmek için emeğini elinde alma yöntemine girdiği zaman da buna kendine bir ahlaki yol gösteriyor. Şimdi hırsızlık sadece acaba insanın cebinde para çalmak değil ki. İnsanları baskı kurarak, yalan söyleyerek istifa ettirmek suretiyle de bu bir hırsızlıktır. Çünkü insanları kandırıyorsunuz, bir şekilde dolandırıyorsun bu işçileri dolandırıyorsun, emeğini çalıyorsunuz. Hırsızın farkı yok. Dolayısıyla bu hırsızlık yapanları, bu hırsızlığı, bu emek gaspını, bu ahlaksız yapan işverenlere inanmayın. Adli Sicil Kanunu kimsenin babasının defteri değil ki istediği zaman bulsun. Yine adli sicil sistemi kimsenin de cep telefonu bilgisayarı değildir. Bu lafı size söyleyen eğer sen istifa etmesen sicilini bozarım dediğin zaman aynen şunu söyleyin. Adli Sicil Kanunu babanın çıkarttığı bir kanun değil. Adli sicil sistemi de senin evdeki veya cep telefonundaki bir oyuncak değildir. Sen değil, senin yedi cellatın gelse benim sicilimi bozamaz. Ama sen utanmadan, sıkılmadan yalan yalan söylüyorsun. Emeğimi gasp etmek için bu tür yöntemlere dalıyorsun. 3 kuruş para için Emeğimi, hakkımı verip göndermenin yerine bu şekilde hile hurda yola gitmen ahlak ve etik değildir. Bir de ahlak ve etik de basit mi deyip cevap vermenizi tavsiye ederiz. Ama arkadaşlar sizde de ricam, bundan sonra lütfen ama lütfen kimse adli sicil yalanına inanmayalım. İnanan varsa da cehaletten ötesi bir şey değildir. Bu sebepten dolayı hepinize ricam şu adli sicil olayını herkes bu bilgiyi birbirine yaysın, öğrenin. Emek hırsızlara ve gaspçılara yol vermeyelim. Gasp sokakta yapılmaz, emek gaspı sisteminde yapılır. Dolayısıyla lütfen ama lütfen uyanık olun.